Merhabalar, yeniden TV'ye hoş geldiniz. Bu programda konuğumuz hidrobiyolog Levent Artüz, Marmara Çevresel İzleme Projesi yürütücüsü aynı zamanda. Kendisiyle Marmara Denizi'ni kaplayan deniz salyası, müsilaj olarak tanımlanan bu durumu konuşacağız. Neler yapılmalı, bundan sonrasına ilişkin ne tür tedbirler alınmalı? Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi siz şu anda da sahadasınız, çalışmalar yürütüyorsunuz bir yandan. Çok uzun bir zamandır da göz göre göre aslında bir cinayet işleniyor diyorsunuz. Marmara Denizi yok oluyor, kayboluyor diyorsunuz. Şimdi nedir bu durum? İlk kez duyanlar, ilk kez karşılaşanlar için sormam gerekirse, deniz salyası veya müsilaj nasıl tanımlıyorsanız, nedir bu karşı karşıya kaldığımız durum özellikle Marmara Denizi'nde görülen?
Şimdi bunun hikayesi oldukça uzun. Yani 1980'lerde İstanbul'un atıkları için, aynı zamanda yağmur suyu ve içme suyu için belirli projeler gündeme geldi. Bunlardan en önemlilerinden biri DAMOK isimli projeydi. Fakat bu proje daha sonraki bir tarihte, yani 1980 sonrasında farklı yaklaşımlarla revize edildi. Ve bu arada işte neoliberal bir yaklaşımla buna bir kılıf hazırlandı diyelim. Yani buna ben isim de bulamıyorum artık bugünkü durumu gördükten sonra. Yani dendi ki böyle bir cin fikirlikle Akdeniz yönünden gelip de Karadeniz yönüne giden bir alt akıntı mevcut. Evet, mevcut. Bu alt akıntı tümüyle Karadeniz'e varıyor. Yanlış, yani %10'u varıyor. Bu akıntıya eğer İstanbul'un atıklarını deşarj etmeksizin, arıtmaksızın deşarj edersek biz, bu akıntı bir konveyör olarak davranıp bütün bu atıkları zaten ölü olan ne demekse Karadeniz'e taşır, biz de bu atıklardan kurtuluruz dendi.
Hı hı.
Ve yandaş bilimin de takviyesiyle diyeyim o tarihlerde bu hayata geçirildi. İlk olarak bunu hatırlarsınız, Bedrettin Dalan zamanında Haliç gözlerimin renginde olacak sloganıyla başladı bu uygulama.
Evet.
Haliç kuzeyinde ve güneyinde kuşaklama kolektörleriyle toplandı. Haliç'in kirletici unsurları. Ahırkapı önlerinden bir terfi istasyonuyla Marmara Denizi'nin işte alt akıntısına, yani 62-63 metre derinliklere basıldı İstanbul'un pislikleri.
Tarihi 89 senesi, 1989 senesi başı. Biz hemen bundan sonra çok kısa bir süre sonra Temmuz ayında Marmara Denizi'ni tarihinde ilk defa kıpkırmızı gördük. Yani o zaman da çok konuşuldu bugünkü gibi. Hemen Ekim ayında aynı senenin Marmara Denizi'nde çok ciddi miktarlarda bir balık ölümüne rastladık. Yani literatüre adı balık ölümü olarak geçti ama yani bütün canlıların ölümüne rastladık. Ve İstanbul'da, Ankara'da, Karadeniz'de bazı kentlerde valilikler işte balık tutulmasını, balık tüketimini, balıkla ilgili faaliyetleri yasaklamak durumunda kaldılar. İşte Marmara Denizi'nin ölüm tarihi buydu. Bu neydi? Bilinen kirlenmenin birinci fazıydı. Yani kirlenmenin birinci fazında alıcı ortama bir atığı boca edersiniz. Orada dayanabilen türler kalırlar, dayanamayan türler orayı ya terk ederler veyahut da ölüp giderler. Bu bizim kirlenmenin ilk fazıydı ve o tarihte biz o genç, gürbüz, çok güzel bir laboratuvar niteliğindeki denizi kaybettik. Bu ölüm tarihi. Ondan sonra bu süreç içerisinde ikinci faza geçildi. İkinci fazda ne olur? İkinci fazda bu tür çeşitliliğinin azaldığı, yani ölümlerin olduğu ortamda geriye kalabilen türler rekabet şartları değiştiği için bunların fert adetlerinde, birey adetlerinde anormal artışlar olur. İşte o durum bizde Marmara Denizi'nde, Marmara Denizi'nin yemyeşil olması, Marmara Denizi'nin kıpkırmızı olması, birçok türün avcılığının yasaklanması, bazı türlerin ortadan kalkması, Marmara Denizi'nde deniz anası istilalarıyla deniz anası adacıklarının oluşması, yani 40'a yakın olguyu biz bu 32 senelik süreçte gördük Marmara Denizi'nde. Bunlar Türkiye'nin azaldığı ortamda rekabetin bozulmasından dolayı farklı anomalilerdi. Bizi bu noktaya getirdi.
Bu süre içerisinde yani ya bu noktaya gelene kadar peki işte sizler çalışıyorsunuz bir yandan, raporlar yazıyorsunuz.
2007 senesinde buyurun.
Ya bu noktaya gelene kadar yetkililer bu konuya ilişkin herhangi bir tedbir almadılar mı? Bu önlenebilir bir şeydi ve önlenemedi, önlenmedi veyahut da neden önlenmedi sizce?
Yani neden önlenmediğini ben bilemem. Yalnız bununla ilgili alınan tek tedbir Marmara Denizi'ni biz kirletmiyoruz, Tuna kirletiyor argümanıydı. Senelerce bunun üzerine yatıldı. Dendi ki yani Marmara Denizi tertemiz esasında, biz kirletmiyoruz ama yukarıda bir Tuna var, Marmara Denizi'ni mahvediyor. Bu argümanın arkasına saklanıldı. Bu doğru olmayan argümanın arkasına saklanıldı. Zaten geldiğimiz noktada da hani neyin doğru, neyin yanlış olduğunu görüyoruz. Sonra daha sonraki zamanlarda bu yani kamuoyunda derin deniz deşarjı olarak bilinen Marmara Denizi alt akıntısının konveyör olarak kullanılması cin fikri. Daha sonra kanunlarla, düzenlemelerle, işte tebliğlerle, bununla ilgili gelen kriterlerle tamamen legal hale getirildi. Hatta alt akıntısı olmayan Marmara Denizi'nde hadi var, yani bir işe yaramıyor tabii ama alt akıntısı olmayan Akdeniz, işte farklı tabakalaşmaya sahip Karadeniz gibi yerlerde de yani koltuğunun altına boruyu alan derin deniz deşarjı yapıyorum diye gerek sanayiden, işte gerek belediyelerden, hatta tatil köylerinden, tatil sitelerinden, evlerden herkes bu uygulamaya başladı ve denizi alıcı ortam olarak kullanmayı biz kabullendik. Yani bu hem Marmara Denizi'ni mahvetti, bu o zaman yapılan bu palyatif uygulama, hem de kötü örnek olarak tüm denizlerimizi ve iç sularımızı risk altına soktu.
Ve sonra 2007'de Marmara Denizi'nde tarihinde ilk defa bir müsilaj agregat görülüyor diyorsunuz.
Evet, 2007'de ilk defa görülüyor.
Daha önce verdiğiniz bir söyleşide de. Evet.
Evet. İki daha tam o noktadaydım zaten, o noktadan hani devam ettik. 2007'de yine buna benzer boyutlarda bir müsilaj agregat gözüküyor.
Hı hı.
O zaman da çok konuşuluyor.
Hı hı.
Ondan sonra yine unutuluyor. Arada dalgalanmalar halinde belirli derinliklerde bunun kaybolmadığını görüyoruz. Onun arasında yine Marmara Denizi'nde artık normal karşılanmaya başlayan red tide dediğimiz kırmızılıklar oluyor. Birçok yerde balık ölümleri oluyor. Ve en sonunda biz Ocak ayına geldik bu sene. Ocak ayında biz normal olarak Marem projesi çerçevesince Şubat sonlarına doğru işte kış dönemi araştırmasına başlayacakken Ocak ayında bize videolar falan gelmeye başladı. Balıkçılardan fotoğraflar, videolar. Kumba, Gelibolu diyelim, Doğan Aslan ondan evvel Bolayır'ın deniz tarafı arasında pelajik balıklarda, yani yüzey balıklarında ağırlıkla çok ciddi ölümler görülmeye başlandı. Kıyıya vurdu bunlar. Ne oluyor diye biz itibariyle normal çalışmamıza başlamak durumunda kaldık. Çok katastrofik bir ortam vardı o zaman Marmara Denizi'nde. Bir çiçeklenme, patlama oldu. Ve onun sonucunda da çok büyük miktarlarda üreyen bu mikroskobik canlılar kırılarak, yani ölerek hücre içi sıvılarını ortama bıraktılar. Ve o gün itibariyle bu müsilaj agregat oluştu. Bunu söylemek istiyorum. 1989'a dönecek olursak o zamanki İSKİ Genel Müdürü'nün bir toplantıda bu uygulamayı savunurken, yani bu palyatif uygulamayı savunurken söylediği bir söz aklıma geliyor. Bu kadar büyük bir proje gerçekleştirilirken mikroskobik canlıların ne önemi olabilir demişti. Yani bugün geldiğimiz noktada görüyoruz ki o mikroskobik canlıların <laughs> işte bu önemi varmış.
Şu anda durum nedir hocam?
Ondan sonra dediğim gibi yani Mart ayında yumurtayı kırdık. Bugün itibariyle o yumurtanın pislenmiş olan akıyla oynuyoruz. Yani şu anki durum o. Şu an itibariyle çok ciddi miktarlarda, yani hani hiçbir yerde bize öğretilmediği için ne ilkokulda ne ortaokulda ne lisede denizler üç boyutlu bir ortam. Şu anda çok ciddi bir müsilaj agregat oluşumu var Marmara içinde. Ve yani bunu ben anlatamam ama anlatsam da bunun anlaşılabileceğini, yani görmeden bilmeden anlaşılabileceğini zannetmiyorum. Ancak şimdi bu olayı nasıl olsa olacaktı. Yani buna benzer bir felaket olacaktı. Daha evvelki raporlarımızda da belirttik. Şu anki felaketi doğuran unsur aynı yöntemle, yani demin size anlattığım derin deniz deşarjı diyelim bunun tanımı olarak, aynı yöntemle Ergene'nin bütün kirletici unsurlarının, yani dünyanın en kirli akarsularından biri olarak kabul edilen Ergene'nin bütün kirletici unsurlarının toplanıp 47 kilometre yol kat ettirildikten sonra yine derin deniz deşarjıyla Karadeniz'e gider düşüncesiyle Tekirdağ'dan Marmara Denizi'ne basılışı. Esas tetikleyici unsur buydu bu olayı. 2007'dekini tetikleyici unsur olarak kabul edilen Marmaray'ın hafriyatının Çınarcık Çukuru'na dökülmesiydi. 2021'dekinin tetikleyici unsuru da Kasım ayında Ergene derin deniz deşarjının başlamış olmasıydı. Şimdi Ergene derin deniz deşarjı çok farklı bir olay. Yani biz Marmara Denizi'ne artık dolu bir bardak bir damla bile koysanız taşıyacak derken Ergene bir ikinci bardak suyu aynı bardağa boşaltmak anlamına geliyor. Yani eğer ki şu anda durdurulmaz, birkaç ay bu devam edecek olursa bu deşarj aynı şekilde, yani şu anda yapıldığı gibi çok kısa bir sürede, seneler falan değil hatta aylar bazında Karadeniz'i de aynı şekilde kaybetmemiz kaçınılmaz. Yani bu çok açık bir şekilde ortada. Ege Denizi'ni, Kuzey Ege Denizi'ni çok ciddi bir tehdit altına alacağız. Ege Denizi komple tehdit altında olacak. Yani bu aşikar bir şekilde ortada. Biz Marmara Denizi'ni şu an itibariyle bir arıtma tesisindeki çökertme havuzu olarak kullanıyoruz. Bütün atıklarımızı oraya atıyoruz. Çökelen çöküyor. Marmara Denizi işte 89'da öldü. Bu tür faaliyetlerle bize hani cesedin parçalanması misali belirli olgularla bize kendini hissettiriyor. Ancak Çanakkale Boğazı ve Boğaziçi vasıtasıyla biz Karadeniz ve Ege dolayısıyla Akdeniz'e bağlıyız. Bu çökertme havuzunun suları bu aşırı kirlenmiş ve bunun üzerine Ergene'nin aşırı kirlenmiş yüküyle birlikte kapalı bir deniz olan Karadeniz'i çok kısa bir sürede yani kullanılamaz hale getirecek ve Kuzey Ege'yi çok büyük tehdit altına alacak. Aynı şekilde de işte Ege, Akdeniz devamında gelmeye başlayacak. Yani uluslararası bir sorun. Biz hadi öldürdük kendimize ait bir denizi, dünyada ilk olarak bir beceri gösterip öldürdük ama öbür denizleri de öldürmek üzereyiz. Ergene derin deniz deşarjıyla. 50 kilometreden taşıdığımız pislikleri Marmara Denizi'ne basarak.
Şimdi peki bir yandan da bir takım çalışmalara ilişkin işte toplantılar, haberler görüyoruz. Bunları takip ediyoruz. Mesela Çevre ve Şehircilik Bakanı tweetler atmış. Merkezindeki müsilaj temizleme çalışmalarımız 7/24 esasıyla sürüyor. Valilikler ve belediye ile işbirliği yapıyoruz. Bir takım görüntüler de paylaşılıyor. Böyle bir temizlikle buna çare bulmak mümkün mü?
Şimdi bunu ikiye ayırmak lazım. Birincisi, buna çare bulmanın imkanı yok. Tamam. Ama buna çare bulmanın imkanı yok diye idare hiçbir şey yapmasa bu sefer niye hiçbir şey yapmıyorsunuz olur. Onlar haklılar. Yani bir faaliyetlerde bulunmakla.
Evet.
Ama bunlar, yani şunu da bilmemiz lazım. Bizim bilmemiz lazım. Yani onu takdir ederek bilmemiz lazım. Yani onlar bir şeyler yapıyorlar. Geç de olsa, hani çok çok da geç olsa bir şeyler yapılıyor. Ama bu yapılan, yani toplananlar bir filin üzerindeki pire bile değil. Yani miktar o kadar büyük ki onlarca kilometre küpten bahsediyoruz. Yani onlarca kilometre küpün ne kadarını topladığımız, o da işte büyük bir miktarı tabii bu müsilaj agregat su seven bir yapı. Yani %90 küsuru su olan bir yapı. Onu topluyoruz. Yani yapılacak, bir şeyler yapılacak. Yani öyle bırakıp da hani o kadar okumuş, olaya vakıf bir ülke değiliz durumdan görüyoruz. Denizdeki olguların ne olduğunu bilmiyoruz. Onun için yani insanlar hiçbir şey yapılmadığında hiçbir şey yapmıyor diye suçlayacak. Yani o konuda bir şey söyleyemem. Ama yani normal şartlar altında bunun için yapılabilecek bu bir afet bir anlamda. Yani gerçi planlayarak, programlayarak, bununla ilgili kanunlar çıkartarak taammüden bizim yarattığımız bir problem ama yani şu an itibariyle bununla ilgili yapılabilecek hiçbir şey yok.
Yani bu çalışmalara dair sizden herhangi bir fikir ve görüş alışverişinde bulunuldu mu? İdare, yetkililer mesela.
Şimdi direkt bu işlemleri yapanlar tarafından bulunulmadı. Ama
Hı hı.
belirli kademelerde, yani idari olarak görevde olmayan kişiler tarafından evet, yani bizlere, Marem grubuna, bana başvuruda bulunuldu. Bununla ilgili ciddi anlamda bilgi alındı.
Bununla ilgili onlar da kendi çaplarında çalışmalar yürütüyorlar. Ama bilfiil bunları uygulama makamında olan kişilerle ilgili hiçbir temasımız şimdiye kadar olmadı. Yani 32 senedir de olmadı. Yani bir iki kere dağınık olarak oldu ama yani öyle ciddi bir şey olduğunu açıkça söyleyemem. Yani gün be gün çıkıyor. Yani Sevinç Erdal İnönü Vakfı olarak 2005'ten beri sayısını ben de bilmiyorum. Her gün yenisi çıkıyor. Birçok basın bildirisi, hatta raporlar işte ilgili makamlara yapmışız. İşte 2005'ten beri her sene bir kitap boyutunda raporla bugünün geleceğini bildirmişiz. Bununla ilgili bilimsel makaleler yapmışız. Gazetelere, işte televizyonlara, medyaya beyanatlar vermişiz ve sonunda bugün geldi. Bugün de söylüyoruz, Ergene derin deniz deşarjı şu an durdurulmadığı takdirde çok büyük felaketlere gebe diye, bakalım göreceğiz.
İlk tespitlerimiz diyor Bakan Bey, müsilajın tehlikeli atık olmadığı veya toksik özellik göstermediği yönünde. Buna ne dersiniz?
Yani evet, yani şunu söyleyeyim. Müsilaj zaten yapısı belli olan bir şey. Kendisi yapı olarak toksik bir özellik zaten göstermez. Yani şöyle söyleyeyim size, kedi toksik bir canlı değildir. Ama kedi öldüğü takdirde bunu asfaltın üzerine koyduğunuz bu kokuşmaya başladığı andan itibaren toksik bir ortam yaratır. Yani tabii ki müsilaj toksik değildir ama toksik bir ortam yaratır ve yaratacaktır da. Yani olaya nereden baktığınıza bağlı bu. Yani şöyle söyleyeyim size, vücudunuzdaki kan toksik değildir. Hatta ve hatta idrarınız toksik değildir. Hatta sterildir idrarınız. Ama bir yere bıraktığınız zaman, açık bir alana bıraktığınız zaman bir anda toksik olmaya başlar içinde üreyen bakterilerle birlikte. Bu sadece bakış açısına bağlı bir şey. Evet, müsilajı saf olarak laboratuvarda baktığınız zaman toksik değildir.
Tam da burayla bağlamak istiyorum. Ne kaybediyoruz bu müsilajlarla?
Yani müsilaj nihai bir ürün. Biz kaybedeceğimizi kaybettik. Yani dünyada tek olarak bir denizi tümüyle kaybettik. Bunun içinde müsilaj bir ürün. Müsilaj kirliliğin bir ürünü. Yani esas problem kirlilik, müsilaj değil. Yani nihai bir ürününüz var. Ya bunu üretiyor. Bugün itibariyle konuştuğumuz müsilaj böyle devam ettiği takdirde bundan sonra konuşacağımız felaket bambaşka bir şey.
Yani örneğin Marmara Denizi'nin simsiyah olması. Bilmiyorum. Yani ben hani örnek olarak veriyorum. Yahut da apartman boyunda köpükler veyahut da Marmara Denizi'nde çok farklı kokular. Yani bunları bilmiyoruz. Bu bir sürecin içerisinde müsilaj bir olgu. Ama esas ana süreç 1989'dan başlayan gittikçe artan kirlenme. Esas problem kirlenme, müsilaj değil. Müsilaj en sonunda bir şekilde parçalanacak. Bunun parçalanma ürünleri yeni bir felaketi doğurmak için temel oluşturacak ve bu böyle sürüp gidecek. Biz bugün müsilajı konuşuyoruz. Yarın bir renk değişimini yahut kokuyu veyahut da buna benzer bir felaket doğuran bir olguyu konuşacağız. Müsilaja indirgememek gerekiyor bu durumu. Bu kirlilik.
Çok çok teşekkürler hidrobiyolog Levent Artüz. Kolaylıklar diliyoruz. Sahadan bize zaman ayırdığınız için de ayrıca çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.